Günaydın, günaydın arkadaşlar. Ee, bugün bayram birinci günü. Ben erken saatte yemeğe başladım. Dedim başlamadan önce mutfakta. Dedim biraz dışarıyı çekeyim, kuş seslerini filan. Kuşlar ne güzel sesleri geliyor. Bayram yemeğini erken yaptığım için şöyle biraz çekeyim dedim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnsan dinlendiriyor sanki bu ses. Şimdi saatimiz beş galiba. beş ya da beş buçuk o saatler.
Ramazan bayramı sabahı. Saat altıyı on geçe namaza duracağız inşallah. Ramazan bayramı sabahı bizleri Ramazan ayına, Ramazan bayramına kavuşturan Allah'a hamdü senalar olsun. Abdestimizi alalım. Ramazan bayramı namazını kılmaya vaaza başlayacağız. Abdestlerimizi alalım. Ramazan bayramı namazını kılmaya girelim inşallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ben güzel sabahleyin yemeğimize başladım. Tavuğu yıkadım, güzel ocağa koydum. Hani biz Antep'te büyüdüğümüz için yuvalama yaparlar Antep'te. Ee, burada sarma dolma yaparlar. Sabahleyin kahvaltı. Tekrar da hmm, şey yaparlar. Sabah kahvaltı, öğlen de sarma dolma yerler. Ama Antep'te öyle değil. Yuvalama olmazsa olmaz kahvaltıya. Şöyle suyum, etimi kavurdum güzel. Nohutunu koydum, yuvalamasını koydum. Bu böyle biraz pişsin. Sonra yoğurdunu çalarım. Hı, şöyle kaynasın biraz yuvalamamız. Antep'te meşhur bu yuvalama. Şöyle güzel bolca dedim, büyük tencerede yapayım dedim. Bayağı da büyük. Hani burada e, görümcemgile giden gelen çok olduğu için dedim büyük tencereden yapayım. Misafirlerimizi ikram ederim dedim. Yoğurdu da koydum güzel tencereye. İçine biraz un koydum. Biraz yağ, bir yumurta, tuzunu, bir de süt koydum. Şimdi yuvalamayı indirdikten sonra bunu ocağa koyacağım. Önce şöyle tezgahta karıştırayım. Hı, şöyle. Yuvalamamız piştikten sonra bunu da kaynatır üzerine koyarız. Yuvalamamız da pişti güzel. Hı, şöyle. Maşallah büyük bir tencere oldu. Şimdi yüzünü yağlayalım. Yüzünü yağlayalım şimdi. Yağını kavurdum güzel. Şöyle yağımızı boşaltalım.
Gökhan gel masalar kaldırak Gökhan.
Karıştır Emoş. Hı. Tamam yenge. Tamam.
Ya Allah ya Bismillah.
Tamam, bana ver. Hı. Maşallah. Buyurun, canı çekenler gelsinler, beraber yiyelim bayram yemeğimizi. Şimdi şeye geçeceğim. Ee, pilavımıza, pirinç pilavımıza.
Güzel şehriyemi de kavurdum. Pirinci de yıkadım. Şöyle biraz çeksin. Yağını dışına versin öyle. Tavuk suyundan da koyarız buna. Daha lezzetli olur. Yeter. Suyunu çeksin. Ben tavuk suyundan koyayım buna. Suyunu ben ilave edeyim. Şöyle tavuk suyundan alalım. Lezzeti güzel olur pilavın. Şöyle yağlı yerinden alak. Çünkü pirinci kavururken fazla yağ kullanmadım. Şöyle biraz daha su koyalım. Ölçüden koymayacağım. Göz kararı. Bir kaş, bir bardak daha şöyle dolu dolu. Yeter galiba. Ya yarım bardak daha koyalım. Tamam.
Canım.
Gel Mustafa.
Yenge kim geldi kızlardan? Maşallah. Dedim ya yarın geleceğim.
Ben dedim yani sürpriz yaptılar. Haberim yok vallahi.
Bizim de yemeğimiz hazır, güzel misafirlerimiz de geldi. Bizlere afiyet olsun. Buyurun beraber yiyelim. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kanalımıza kalın diyelim.